Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün size bu kullanmış olduğum RKS'nin rx5 modeli için ek batarya yaptırdım. Bundan bahsediyor olacağım size. Normalde orijinalinde 36 volt 10 amper saat olarak bu gövdenin içinde bir bataryamız bulunuyordu. Şimdi buna ilave olarak normalde ben bunu 30-35 kilometre civarında bir menzil yapıyordum. Ancak bu bana yetmiyor. Çünkü turlar düzenleniyor. Birçok noktadan farklı noktalara gittiğimde hep şey endişesi bulunuyordu. Bataryam biter mi, bitmez mi? Bu endişeden kurtulmak için şöyle arka tarafta yağmuru geçirmez bir çantam var arkadaşlar. Bunun için de 20 amperlik bir batarya, ek batarya yaptırdım. Kablo bağlantıları da şu şekilde göstereyim. Şuradan geliyor. Burada sürücümüzün içine arkadaşlar. Direkt olarak bağlantı. Mesela şarj ettiğimizde hem gövde içerisindeki bataryamız şarj oluyor hem de burada ek olarak 20 amperlik bataryalarımız şarj oluyor. Bunu size ek bilgi olarak vermek istedim. Şu an yanılmıyorsam yani ekonomik modda sürersem bu elektrikli aracımızı 80 kilometre menzili görebilirim diye düşünüyorum. Ufak ufak testler yapıyorum ama maalesef çalıştığım için çok uzun bir menzil yapamadım henüz. Sadece geçen hafta tabii böyle çok sportif bir modda sürmedim ama en üst kademede, yani 5. kademede sürdüm. Full sürdüm ama yani bisikletiniz o kadar hızlı gidiyor ki bir güç, bir performans geldiğini sizlere söyleyebilirim. Bunun yapım aşamasıyla ilgili de İBA Elektronik'te bunu yaptırdık. Şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Her geçen gün lityum iyon pilleri için bir fiyat artışı oluyor. Yani menzili yükseltmek, bu ek bataryayı yaptırmak istiyorsanız çok fazla geç kalmayın. 2023 yılında bunlar daha fazla artış göstereceğini sizlere söylemek isterim. Şöyle son bir kez daha sizlere göstereyim.
Hatta size bir bilgi daha vermek istiyorum. Bataryadan bahsetmişken. Arkadaşlar şunlar benim akşamları kullandığım ışıklar. Genelde çakar olarak kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. Bunların şarjları çok fazla gitmiyor. 1-2 günlük kullanımdan sonra, yani uzun zamanlı kullandıktan sonra şarjları çok kısa sürede bitiyor arkadaşlar. İsterseniz düz ışıkta da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. İsterseniz çakar olarak da kullanabilirsiniz. Bunların şarjı çok kısa sürede bittiği için benim display ekranımdan USB üzerinden de şarj edebiliyorum arkadaşlar. Bakın ek bir USB kablosu. Buradaki USB girişinden bunu şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Bu şarj olmuş durumunda. Diğerinde de hemen onu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet, taktım. Şu şekilde mavi ışık yandı. Bu şekilde şarj edebilirsiniz. Artık batarya ile ilgili büyük bir problemim kalmadı. Ek bataryanın gelmesi bana çok büyük bir avantaj sağladı. Yaz döneminde birçok turlar düzenleyeceğiz. Ve birçok arkadaşımız ek bataryalı ve güçlü performanslı elektrikli bisikletleriyle olacakları için artık rx5 kullanıcısı olarak ben de içlerinde uzun menziller yapabileceğim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu arada rx5 ile ilgili bilmeyenler için ek bir bilgi vereyim. Arkadaşlar 350 wattlık bir motora sahiptir. Bilginiz olsun. Diğer birçok elektrikli bisiklet 250 wattlık bir motora sahiptir. Ama fabrikadan çıkışı bu şekilde. RKS'de bu 250 wattlık bir motor olarak geçmektedir. Bilginiz olsun. Mükemmel bir bisiklet olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sizlere birkaç detay daha vermek istiyorum. Bu detaylar nedir? Birkaç tanesini sırayla sizlere belirteyim. Sonrasında biliyorum birkaç sorunuz olacak. Belki birden fazla sorularınız olacak. Bunların hepsini yanıtlayabiliriz. Hem yorumlar kısmından hem de Telegram üzerinden de yanıtlamamız mümkün. Şimdi bu rx5 kullanıcısı olarak ve rx5 modellerinde yazılım yükleniyor arkadaşlar. Nedir bu yazılım? Bisikletimizin torku yükseltilebiliyor. Bu tork yükseltme ne işe yarıyor? Hemen onu da arz edeyim sizlere. Örnek veriyorum, dik bir rampa var. Bizim nedir en büyük problemlerimiz? Çok dik rampaları çıkamamamız ve çok zorlanmamız. İşte bu yazılım burada devreye giriyor. Tork yükseltmesi yapılıyor ve bisikletin performansı arttırılabiliyor. RX5'lerin motoru ile ilgili dikkat ederseniz orada bir ayrıntı belirttim. 350 watt demiştim. Bu 350 watt gerçekten burada bir adım önde bizim olmamıza olanak sağlıyor.
Bununla ilgili zaten rx5 ile ilgili sizlere detaylı videoları sonrasında atıyor olacağım. Henüz yazılımı yükletmedim. Böyle bir zamanım olmamıştı. Ama yazılımı da en kısa zamanda yüklüyor olacağım ve sizlere rampa testlerini bizzat gösteriyor olacağım. Hatta yanında daha öncesinden bir yazılım olmuş olan bir rx5 var. Hatta daha geçmişe de bakarsanız videolarımızda bununla ilgili birkaç test yapmıştık. Yazılımlı ve yazılımsız olarak. Bunları da sizlere hepsini zamanla gösteriyor olacağım. Bu yüzden takipte kalın ve daha birçok marka ve model için bu yazılım işlemleriyle ilgili de videolar gelecek arkadaşlar. Şu an RKS'nin RD8 ile ilgili bir yazılım atıldı ve gerçekten inanılmaz bir performans elde edildi. Bununla ilgili de bu hafta sonu bizim bir tur organizasyonumuz olacak ve herkesi bekleriz. Bu videoyu izleyen, elektrikli bisikleti olan herkes gelebilir. Orada da bunun testini yapıyor olacağım. Nasıl bir performans sağlamış hepsini kontrol edip size video altında gösteriyor olacağım. Bu ek bilgileri de size vermek istedim. Tüm sorularınız olacaktır. Şu İBA ile ilgili ben de bu bataryadan yaptırmak istiyorum, nasıl yaptırabilirim gibi sorularınız da varsa arkadaşlar, biraz önce söylediğim gibi ister bizimle ister İBA üzerinden iletişim kurarak size iletişim bilgisini verip bu bataryayı İstanbul'daysanız çok rahat bir şekilde yaptırabilirsiniz. İstanbul dışında olanlar için de kargo desteği de sağlıyor İBA Elektronik, bilginiz olsun. Şimdilik sizlere bahsedeceğim hususlar bunlardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.